Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi, mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan, Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin. Vuslat aşkını Leyla düşürmedi çöllere, Arz-ı Mecnun'a hicran eyleyendir gözlerin. Gözlerinde başladı tarihin macerası, Adem'i Havva'ya ram eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini, Kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için, sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu, yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin. Yüreğimde fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o aydınlık, o güzel gözler değil, yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili Hicazkar mı, segah mıdır gözlerin? Arif Bey Itri'yi ömür boyu inleten Nihavent mi, sultanı yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı, akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin? Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan, beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir silüet bırakan, gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş kuytularda, mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin?
Nihan kıldı gözlerin bana kapılarını. Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine. Her bakışın bir damla ab-ı zindegan idi. Hicranlı her gülüşün bin yıllık figan idi. İçime soluşundan sonra koyu renklerin birer şirpençe gibi düştü göz bebeklerin. Feryadıma gök bile bigane değil şimdi. Söyle, kurtuluşun mu, harabın mı gözlerin? Gözlerinde mi mehtap, mehtabın mı gözlerin? Beni hangi urganla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum gözlerin var oldukça, sensiz yapamıyorum yüzün bahar oldukça. Gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim, ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. İndirme kirpiğini, tutuşmasın kainat, nazar kıl, ferahlasın, kavruluyor yüreğim. Sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim. Bu son şiir, o küflü gözlerine yazılan, bu son mezar kalbimde hicranla kazılan, senin gamsız gözlerin kahkahalar atarken, benim gözlerim viran, ağlamaya değer mi? Her cilven bir ıstırap, her nazın kapkaranlık, yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi? Hiç güzel olur muydun gözlerin olmasaydı? Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi? Bir Kevser ırmağında serinlemek dururken, sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi, zehir bakışlarınla boyanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi?